Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Eti Canga'nın yeni bir ürününü deneyeceğiz. Yani yeni mi bilmiyorum ama böyle bir gofreti vardı. Bu arada çok ucuzdu. Ve otuz dört gramlık böyle normal çok güzele benziyordu. Sonra on üç buçuk T L olduğunu gördüm. Yani bayağı ucuz olduğunu gördüm. E, dediğim gibi fiyatı on üç buçuktu. Çok, çok ucuz olduğunu görünce al, aldım tabii ki. E, yeni mi bilmiyorum ama sanırım yeniymiş. E, bu arada aradan kaç gündür video paylaşmıyorum. Bu nedenle e, kimse şey yapmıyor arkadaşlar. Yani he, bazılarınız abonelikten çıkıyor. Şu anda yüz doksan beş abonem vardı. Yani öyle vardı. Şu an maalesef e, şey yani aboneler azaldığı için e, yani video çekememiştim. Belki aradan kaç gün geçmiş, kaç gün ay geçmiştir. Hatta oruç geçmiştir, Ramazan e, geçmişti, e, bayram da geçmişti. E, o, o, o yüzden şu an <laughs> yapıyorum mesela videoyu. E, şimdi e, yani yine de abonelikten çıkan arkadaşlarım için yine de e, aboneye geri olsunlar. Çünkü e, ben video e, yapacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani zor olduğu için bulamıyorum. O yüzden e, şey ar- bazı arkadaşlar da e, şeyden çıkıyor. E, o yüzden abone olmayı tekrar unutmayın. E, şimdi bu çikolatayı e, deneyelim bakalım nasılmış. Evet, şöyle gofret aslında bu. Görünüşü gördü, bildiğimiz Canga gözüküyor aslında değil mi arkadaşlar? Bildiğimiz Canga gözüküyor. Bakalım tadı nasıl. Dediğim için yani gofret tadı var dedim. Bu arada tadı gayet çok iyi. Yani fıstıklar var, bir de gofreti de yani aynı hoşbeş gofreti gibimsi. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Bir de fiyatın bu kadar çok ucuz olması da çok iyi bence. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.